Aşılmıyor sevdan ile hasreti. Ne çektim gel de bana sorsana. Tabip Lokman şaştı kaldı bu işe. Ne olur yarama merhem bulsana.
Gel, aklım yitirdim. Gel, ömrüm bitirdim. Gel derdime
Yetirdim.
Gel, gel,
Gel, gel, gel, gel.
Maru sen ne istemiyorsun? Ne bileyim kanka, benim isteklerim açık. Atanasın. Ben ben herkesi istiyorum. Ben hiç kimse benim kimseyle bir sorunum yok.
Yeter artık gel. Gel aklımı yitirdim. Gel ömrüm bitirdim. Gel derdime dert getirdim. Gel, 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 gel.
Eyvallah. Eyvallah. Şu chat'i ben tahminen ne kadar alırdım lan para olsa? Ha? Değil mi? Değil mi yapsam? Bunu yapsam, versem? Ha? Mi yapsam? Hmm, yapsam? Belki değil mi? iki bin beş yüz kişi değil de beş yüz kişi. Hmm. Olurdu. O da mı yok? Ay be.
Yeter artık.
Ulan gel lan. <laughs> Ulan gel lan gel. Yeter artık gel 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 gel. Gel ulan gel. Ulan yeter artık gel.
Coştu yürek derdi dinmiyor
Oruç. Akar da akmaz be.
sızım. Bahardan da geçti umutsuz yazım. Oturdum feleğe halım söyledim. Felek dedi kara yazılmış yazım.
Gel.
Aklımı yitirdim, ömrüm bitirdim.
Gel.
Gel derdime dert getirdim. Gel, gel, gel,
Nereye kekem? Saçlı mıyım lan ben? Nereye geliyorum?
gel, gel,
Ulan tamam lan.
gel.
Oğlum bak bozarım kendimi ha. Övmeyin lan beni.
Yeter artık gel.
Gel.
Aklımı yitirdim, gel, ömrüm bitirdim, gel.
Ha. Kekem cumartesi sabah sabaha geleceğim ben. Bak bak şarkıya bak, şarkıya bak, bak şarkıya bak. Kim bilir ki bu şarkıyı, kim bilir? Tabii ki biz biliriz. Tabii ki. Cumartesimi sana ayırıyorum, tamam.
İçimde bir çocuk zamansız ağlıyor. Yıllar su gibi geçmiş geri dönmüyor. Hatıralar uzaktan bana el sallıyor. Uzansam tutulmuyor, gülüp geçiyor. Uzansam tutulmuyor, gülüp geçiyor. Yine aklıma geldi, boğazım düğümlendi.
Ya Allah Allah.
Sigaramın dumanından mı kirpiklerim nemlendi. Hayalimiz vardı bizim, hayat adil olmadı. Senin yokluğunda gönlüm hasretlerle demlendi. Yine aklıma Geldin boğazım düğümlendi. Sigaramın dumanından mı kirpiklerim nemlendi? Hayalimiz vardı bizim, hayat adil olmadı. Senin yokluğunda gönlüm hasretlerle demlendi.
Oğlum Özgür Alter lan. İyidir ha. Fena. Ses.
Yandı bu kalp sana.
Yeter. Her şey tadında, her şey yeterli. Tadı neyse. Eyvallah Bere. Yeter. Yeter. Haydi öptüm sizi. Bay bay.